Alpagut, Çepni, Esenkaya, Karapınar Kavağı, Gölcük ve Sürmeli köylerine on adet rüzgar türbini koyulması için proje hazırlandı. yedi yüz elli altı milyon lira olarak belirlenen proje yatırım bedeliyle bölgeye elli megawatt saat gücünde elektrik depolama tesisi kurulması ve yirmi milyar kilowatt saat yıl üretim gerçekleştirilmesi planlanıyor. Sürmeli Köyü köy toplantı binasında yetkili firma tarafından köylerde yaşayan vatandaşlara bilgilendirme yapıldı.
Bizim evde kullandığımız birçok eşyamızdan daha az bir manyetik alan oluşturmakta. Yapım ve işletme aşamasında çalışacak personel seçiminde bölge halkından daha çok faydalanması planlanmakta.
Vatandaşlar evlere yakın olanların bazılarının yerinin değiştirilmesini istedi.
Mesela bizim şu anda U sekiz, U dokuz ve U on.
Evet.
U dokuzun bulunduğu bölgede e, bizim içme suyu kaynaklarımız var.
Tamam.
Biz buna bir defa itirazımız var. U on köyümüze çok yakın.
Evet,
Neredeyse köyün içinde.
Tamam.
Bu gürültü iki kilometreden çok rahat hissedildiğini söylüyorlar. Bu sizin söylediğiniz e, raporda iki yüz metre, bin metre mesafedeki üç tane tribün. Ve bunlar bizi çok rahatsız eder gürültüden.
Kesinlikle kesinlikle red.
Bizim köyümüzün çok yakınında olduğu için ve
Üç
Kesinlikle red yani.
gürültü
tanesinin bir tanesi birincisi tapulu arazisi yani.
Kesinlikle red.
Birisi zaten ne diyor?
Kesinlikle istemiyoruz.
Tapu diyor. Aynen.
Bizim burada kurulacak on tane türbünden yedi tanesine zaten itirazımız yok ama üç tanesi su kaynaklarımıza ve köyümüze çok yakın olduğu için bunlara itiraz ediyoruz.